Aselsan'ın, Kaan Savaş Uçağı için geliştirme çalışmaları devam eden Tulgar Monte Gösterge Sistemi, F-16 savaş uçağında test ediliyor. Edinilen bilgiye göre, Kaan Savaş uçağının kritik bir parçası olan ve pilotların üçüncü gözü olan Tulgar HMD'nin, büyük ihtimalle 401. Test filosunda bir F-16 savaş uçağı üzerinde test edildiği öğrenildi. Tulgar'ın prototip üretimi 2023 sonu itibarıyla tamamlandı. Tulgar HMD, sabit kanatlı platformlara yönelik başa takılan vizör projeksiyonlu görüntüleme sistemidir. Bu sistem, dijital gece görüşü, renkli ekranı ve doğru kafa takibi özellikleriyle durumsal farkındalığı artırmak, pilotun ve uçağın yeteneklerini artırmak amacıyla tasarlandı. HMD, vizöre yansıtılan yüksek çözünürlüklü renkli görüntülerle görevler sırasında pilotu destekler. Vizör, durumsal farkındalığın artırılması için yüksek bir görüş alanına ve içini görme özelliğine sahiptir. Tulgar sistemi, sabit kanatlı platformlar için ASELSAN bünyesinde tasarlanmış bir vizör yansıtmalı monteli gösterge sistemidir. Sistem, pilot ve hava aracının imkan ve kabiliyetleri ile görev sahası farkındalığını arttırmak amacıyla sayısal gece görüş, renkli ekran ve hassas kafa takibi teknolojilerine sahiptir. Vizör yansıtmalı monteli gösterge sistemi, havacılık alanında büyük bir dönüşüm ve ilerleme sağlayan, birçok farklı disiplinin bir araya gelerek mükemmel bir uyum içinde çalıştığı sistemlerdir. Bu sistemler, pilotların uçuş sırasında ihtiyaç duydukları kritik bilgileri anında gözlerinin önüne getirerek hem uçuş güvenliğini artırır hem de pilotların görevlerine daha kolay odaklanmalarını sağlar. Tulgar Monteli gösterge sisteminin temel amacı, pilotların durumsal farkındalığını artırmak ve çevrelerinde olup bitenleri daha iyi anlamalarını sağlamaktır. Bu sayede pilotlar görevlerini daha etkili bir şekilde yerine getirebilirler. Bu sistemler, ilk olarak yaklaşık 50 yıl önce ortaya çıkmış olmasına rağmen, günümüzde benzer sistemleri geliştirebilen ülke sayısı oldukça sınırlıdır. Monteli kumanda sistemleri genellikle 3 ana bileşenden oluşur. Bunlar, kafa birimi, elektronik birim, kafa takip sistemidir. Kafa birimi, temel uçuş kaskı fonksiyonlarını yerine getirirken, elektronik birim uçuş ve silah sistemleriyle ilgili bilgileri sunar ve sensörlerden gelen videoları pilota aktarır. Kafa takip sistemi ise, pilotun bakış açısına yönlendirilmiş silah ve sensör sistemlerinin etkinliğini artırır. Entegre kumanda sistemleri, havacılık endüstrisindeki teknolojik gelişmelerin bir örneğidir ve gelecekte de bu alanda daha da ilerlemeler sağlanması beklenmektedir.
Bu sistemler, pilotların güvenliği ve görevlerini daha etkin bir şekilde yerine getirmeleri için önemli bir rol oynamaktadır. Tulgar Monteli Gösterge Sistemi, milli savunma sanayimizin önemli projelerinden biri olarak geliştirilmektedir. Yurt dışından tedarik edilmesi durumunda karşılaşabileceğimiz düşük performanslı ürünlerin verilmesi, güncelleme olanaklarının kısıtlı olması veya yüksek bedeller talep edilmesi gibi sorunları önlemek amacıyla milli olarak geliştirilmesi büyük önem taşımaktadır. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından yürütülen Milli Muharip Uçak Projesi kapsamında Tulgar Monteli Gösterge Sistemi ülkemizin ilk yerli savaş uçağı Kaan'da kullanılması planlanmaktadır.